Sezaryen doğum öncesi neler yapmalıyız? Nasıl bir hazırlığımız olmalı? Öncelikle planlanmış bir sezaryeniniz söz konusu ise bu genellikle gebeliğin 38. haftasından sonraki bir güne planlanmıştır. Mutlaka öncesinde anestezi şeklinin konuşup belirlenmiş olması ve anestezi uzmanımızın sizi doğumdan önce görmesi son derece önemli. Rejyonel dediğimiz epidural mi yoksa genel bir anestezi mi uygulanacak? Bunun belirlenmesi önemli. Planlanmış sezaryenden önce mutlaka bazı kan tahlilleri, kan testlerinizi görmek istiyoruz. Kan seviyeniz nasıl, kanama pıhtılaşma ile ilgili bir probleminiz var mı, ekstra almamız gereken bir önlem ya da cerrahi geciktirmemizi gerektiren bir durum var mı? Bunların belirlenmesi önemli. Elbette ki tarihin, saatin belirlenmiş ve açlık durumunuzun belirlenmiş olması gerekiyor. Genelde ameliyattan bir 8 saat öncesinde aç susuz olarak hastaneye gelmiş olmanızı istiyoruz. Elbette doğumlar her zaman planladığımız gibi gitmeyebiliyor ya da acil bir sezaryen gerekliliği doğabilir. Böyle durumlarda da planlanmamış acil bir sezaryen doğum gerekliliği doğabiliyor. Böyle durumlarda eğer açlığınız uygunsa ve siz lokal anestezi, lokal dediğim rejyonel yani belden aşağısının uyuşturulduğu bir anesteziyi istemiyorsanız genel anestezi elbette ki mümkün. Tam uyuyarak sezaryana girilebilir. Ama eğer açlık süreniz uygun değilse, karnınız toksa ve çok acil bir sezaryen gerçekleştirmemiz gerekiyorsa o zaman da spinal anestezi dediğimiz belden aşağınızı uyuşturarak ama hızlı başlayabildiğimiz bir anestezi şekliyle sezaryeninizi tercih ediyoruz. Tabii ki planlanmamış acil bir sezaryanda biz öncesinde bazı kan tahlillerini beklemek durumunda olamıyoruz. Bekleme lüksümüz olmuyor. Böyle durumlarda önceden takipli olmanız, varsa belli hastalıklarınızın ya da kan problemlerinizin belirlenmiş olması cerrahi güvenliği açısından son derece önemli. Sezaryen doğum öncesinde biz en az bir 6 ila 8 saatlik açlık olmasını tercih ediyoruz. Gebelikte mide boşalma süreniz uzadığı için 8 saat minimumda katı gıda almış olmamanız güvenli bir sezaryen açısından önemli. Sıvılar bazında baktığımızda da en az 4 saat susuz kalmanız bizim için yeterli olacaktır. Genel anlamda planlanmış sezaryenlere oruçlu gibi aç ve susuz olarak gelirseniz cerrahi ve anestezi riskiniz son derece az olacaktır. Eğer sezaryen doğumunuz planlanmış tarihte gerçekleşir ise, bebeğiniz daha aceleci davranmazsa ya da bazı acil durumlardan dolayı erken almamız gerekmez ise genelde planlanmış sezaryenlerde sancı olmaz. Anne adayımız herhangi bir sancı, ağrı hissetmeden doğuma girer. Fakat bazen biz doğumu ideal zaman olan 39. haftalara sezaryen'i planladığımız halde bazen bebeklerimiz aceleci olur, çok daha erken doğum eylemi başlar. Bu durumda tabii ki sancılı olarak hastaneye gelme ihtimaliniz söz konusudur.
Sezaryen öncesi hangi tahliller bizim için önemli? Bir kere kan seviyeniz nasıl, bunu görmemiz gerekli. İkincisi belli kan hücrelerinizin oranı nasıl? Cerrahi sırasında kanama riskiniz yüksek midir? Bunu görmek istiyoruz. Bazı kanama pıhtılaşma testleri yapıyoruz ki ameliyat sırasında çok kanama riskiniz var ise biz de buna uygun hazırlıklarımızı yapalım. Gerekirse kan ve kan ürünlerinizi hazırlayalım diye. Aynı zamanda belli başlı mikrobik testler, yani hepatit B, hepatit C, HIV testleri gibi ELISA testlerinizi de sezaryen öncesi mutlaka tamamlıyoruz.